Büyük ihtimal şu seviyede bir şey var. Ama ismini söylemek istemiyorum. Şok olma diye söylüyorum. Bu ne? Termosifon. Peki kaç litre? 55. 1/2 emniyet ventili artı check valve. Yani su böyle gelir, bu tarafa gidemez. Burada yay var. Peki bu mandal ne işe yarıyor? Termosifon patlamasın diye bu kendini patlatıyor. Termosifonu kontrol etmek veya sökmek istiyorsun. Soğuk su girişini kapattın. Geldin sıcak su hortumunu söktün. Bir baktın su gelmiyor. Ama içi dolu. Neden? Sıcak su borusunun ucu buralarda. Neden? Isınan su yukarı çıkar. Fizik kanunu. Oradan tesisata gelir. Yani yarın bugün bunu söktüğünde su gelmezse şok olma diye söylüyorum. Şu neymiş? Termosifonun soğuk su vanası. Yani kabaca termosifon bu desek soğuk su girişi, ventil, vana. Sıcak su girişi tepeye kadar devam ediyor. Sıcak su alanı 5 santim izolasyon, köpük. Burada elektrikli rezistans. Büyük ihtimal şu seviyede bir şey var. Ama ismini söylemek istemiyorum. Termosifonların içinde genelde buraya kadar, buraya kadar, buraya kadar bir şey olur. Acaba ne? Yorumlara yazın bakalım.